Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nadide ve Behlül'ü çıkarıp mahuna bağlıyorum. Nadide bir sağa, Behlül bir sola koşturuyor. Gitmek yok diyorum ama ikisi de sanki beni duymuyor. Sonra bağlayıp tarıyorum. İkisi de bir yere gitmeyecek ama sanki dünya dönmüyor da onlar kaçacak. Vallahi her gün aynı macera, sanki bir filmde hiç. Hayvanlara yem vermek için mahundan balya almamız gerekiyor. Ben mahunun üstünden babama balyaları uzatıyorum. Balyalardan çıkan toz ikimizin de göz bebeklerine kadar giriyor. Bu tozdan kurtulmanın yolu yok, her gün aynı dert. Ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin misali. Tam balyalar bitti diye sevinirken babam içeriden kusbe getirmemi istiyor. Tek sorun istemesi değil de o kusbeyi kaldırıp nasıl götüreceğim. Geri dönüp babama kaldıramıyorum diyeceğim ama kabullenmeyip tekrar deniyorum. Ama gene olmuyor.
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
En son babam geliyor, tam kaldıracaktım diyecekken babam bir güzel alıp götürüyor. Ardından balya ve kusbe karışımını yaparken çalışıyormuş gibi gözükmem gerekiyordu. Onun için dişliği aldım elime, kovayı da babama verip su getirmesini söyledim. İkinci kovayı getirdiğinde bünyesindeki yorgunluk yüzüne vurmuştu. Kusbe ile samanı karıştırırken toz içinde kayboluyor. Boğazıma saman tozu yapışıyor. Gözlerim yanıyor. O kadar toz ki sanki çölün ortasında yaşıyor. Ardından eve gidip anamın yaptığı katığı bir güzel içtim. Anam da sağ olsun bir bardak daha mini yayıyla getirmiş. Yoğurt bedava olunca tabii böyle oluyor. Evet, ayran içip ayrı düşmemek dileğiyle hoşça kalın.